Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Gökhan Alkan'ın bugünkü paylaşımını takdim ediyoruz. Gökhan Alkan bugün yepyeni bulunduğu ortamdan fotoğraflar paylaştı. Uzun aradan sonra gelen bu görüntüler hayranlarını bir hayli sevindirdi. Paylaşım yapılır yapılmaz binlerce like, binlerce yorum aldı. Tabi videomuza sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrı Sevsin'in de fotoğraflarını eklemeyi unutmadık. Herkes bu çiftimizi çok beğenmişti. Kalp Yarası dizisiyle herkesin gönlünde tat kuran çiftimizi umarız gelecek dönemlerde de yepyeni bir dizide yeniden ekranlarda göreceğiz. Görürüz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.